Burası açılalı iki buçuk üç yıl oldu. Burada kendi yaptığımız ürünlerimizi satıyoruz. Yani turşu, e, sirke çeşitlerimiz var, günlük yiyeceklerimiz var, börek, bazlama türü, içli köfte, yani pestillerimiz var. Evde yaptığımız ürünleri burada satıyoruz.
Ürünler böyle ahşap şeyler, evler. Mesela kağıttan yapıyorum, ahşaptan yapıyorum. Eşimle beraber yapıyorum. Yani inşallah değer bulur burada da.
Ben de burada takı yapıyorum. Biz de işte yedi sekiz arkadaşız. Kimimiz miyoki bon-, boncuk yapıyoruz. Kimisi metal üzerine. Taçlarımız var, bileklik. Yani her türlü ürünümüz var, tesbihlerimiz var. Her şeyden önce çok keyifle yaptığımız ürünler. Çok da severek yapıyoruz. Tabii satılıp böyle satılmasını başkalarının boynunda, elinde görmek bizi daha da mutlu eder.
Bizim bu geri dönüşüm projemiz, eski gazeteleri değerlendiriyoruz. Tek Yürek Kadın Dayanışma Derneğimizin adı altında kız öğrencilerimiz var bizim on on bir tane. Ee, bunları böyle değerlendirip satıp boyayıp satıyoruz. Öğrencilere destek veriyoruz.
Burada Kadın Üretici Çarşısı'nda görevdeyiz. Ee, geri dönüşüm olaraktan e, şeylerimizi, önlüklerimizi yapıyoruz, anahtarlıklarımız. Bebek için organik bebeklerimiz arkadaş örüyor, iki kişi. Biz de iki arkadaşımızla dikiş üzerine yapıyoruz. Ee, organik olduğu için yıkanabiliyor, temizliği kolay. Ee, sonra sağlık açısından çok iyi.
Kadınların el emeği, ya eski e, danteller, hepsi. Yemenilerin eski Yemeniler güzel. Yani sürekli gelip bir şeyler üretmek, daha fazla şey üretip satmak istiyorsunuz.
Burası ikinci el ablacığım. Yani evde giyinmeyenleri, kullanmadığımız eşyaları buraya getirip satıyoruz. Gönüllü olarak çalışıyorum ben burada. İşte ihtiyacı olan kadınlarımıza sattığımız para, parayla da işte evlerini temizletiyoruz. İhtiyaçlarını gideriyoruz yani.
Aliağa Kent Konseyi Kadın Meclisi olarak bir proje tasarladık. Bunu Serkan Başkanımıza sunduk. O da çok sıcak yaklaştı ve e, Kadın Üretici Çarşısı böylece doğmuş oldu. Bundan üç yıl önceydi. E, başladık bu çalışmalara. E, şöyle bir şey, burada e, evlerinde ürettiği e, ürünleri kadınlarımız burada gelip satışını yapıyorlar. Çeşitli kategorilerde standlarımız var. E, böylece hem ekonomik hem sosyal anlamda kadın güçlenmiş oluyor. Buna da vesile olmuş oluyoruz. Ayrıca e, buradaki gelirlerin yüzde onu bir havuzda toplanıyor ve kız öğrenci eğitimine destek veren üç kadın derneğine eşit olarak her ay paylaştırılıyor. E, böylelikle kız çocuklarının eğitimine de bir vesileyle destek olmuş oluyoruz. E, burada bir de ikinci el dükkanımız var. İkinci elde de yapılan satışlarla gönüllü arkadaşlarımız çalışıyor orada. O satışlarla da evinden çıkamayan, yardıma desteğe ihtiyacı olan kadınlara destek oluyoruz. E, bu bütün çalışmalarda Bize emeği geçen, bize destek olan Belediye Başkanımız Sayın Serkan Acar'a da çok teşekkürlerimizi iletiyoruz.